Emeklilere taşımalı, postaneden kredi, telefon kredisi, eşya kredisi. Sigortasızlara puanı 1200'lere ihtiyaç kredisi, ipotekli, tapusu olanlara kredi, konut kredisi, taşıt kredisi veya 1300 puan ve üzerinde olanlara toplamalı 500 bin ile 3 milyon TL arasında krediler. Bunların hepsini yapabiliyoruz. Yeter ki bizlere ulaşın. Kredi danışmanlığını 20 yıldır yapıyoruz. Firmamız 10 yıllıktır. Kendim 10 yıllık eski bankacıyım. İstanbul'da ve İzmir'de ofislerimiz, şubelerimiz ve ekibimiz ve bankacılarla çalışıyoruz. Ön ödeme yoktur. Çek, senet veya legal olan işlere bakmıyoruz. Her şeyi resmi, faturalı, iş bitiminde komisyonumuzu alıyoruz. İşlemler yüz yüzedir. Oturup internetten sonradan bu işi öğrenenler, mobil bankacılık yapanlar, hesap açıp bilmem ne yapanlar, bilgilerinizi değiştirenler, bu bilgilerin hiçbirini yapmıyoruz. Biz kredi onaylatıyoruz ve çağırıp kullandırıyoruz. Sonradan öğrenme veya franchise veren veya bayilik vermiyoruz. Ya da canlı yayın atıp açıp atıp tutmuyoruz. Kafamıza göre rakam vermiyoruz. Yani sadece puanla kredi çıkmayacağını söylüyoruz. Geliriniz, başvurunuz, ödeme performansınız, sigortanız, şu anki toplam limitiniz ve borcunuza göre bildiğiniz bankacılardan bu işlemlerin sonucunu alıyoruz, onaylatıyoruz, çağırıyoruz, kullandırıyoruz ve sizi sağ salim gönderiyoruz. Kredi danışmanlığının birebir adresi, doğru adresi, ilk Türkiye'deki ilk resmi firması Tuğyan Finans Emlak Oto Limite Şirketi ve Kredim Benim markasıdır. Bu bir reklam, bir tanıtımdır ve Kredim Benim'i takip edip, beğenip ve bize ulaşınız. Diğer yalancı, bu işi sonradan öğrenenlere lütfen kanmayın. Resmi devletin legal firmasıyız. Danışmanlık firması olarak sizlere her zaman yanınızdayız. Ön ödeme yoktur. Haydi bakalım. Kredi danışmanlık. Sadece kredim benim.